Dostlar herkese selam. Ben Görkem. Kanalıma bir videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte eFootball 26 çıkacak biliyorsunuz 14 Ağustos tarihinde ve oyuna yeni başlamak istiyorsunuz. Yeni başladığınızda ücretsiz bir şekilde veya fiyat performans, yani bir miktar para yatırdınız ama bu kadro sizi ileri götürür mü? Onun daha düşük bütçeyle nasıl iyi bir kadro kurarız bunu göstereceğim dostlar. Öncelikle yapmamız gereken ufak çaplı bir işlem var. Bu ufak çaplı işlem, kredi kartınızı oyuna giriyorsunuz ve yaklaşık bir 500 TL civarı bir para yatırmanız gerekiyor ilk başta. Göstermek istemiyorum size şimdi. Onu zaten araştırır bulursunuz. 500 yani 1000 coins. Şu anlık 1000 coins'lik bir hesap kuracağız sizlere. 1000 coins yatırırsanız bakalım o 1000 coins'e nasıl bir kadro oluşturacağız, bunu göstereceğiz. Öncelikle dostlar <clears throat> biliyorsunuz sıfırdan başladık. Her şey taptaze, yepyeni bir hesap. Öncelikle yeni hesaplara Konami bir tane ücretsiz Messi paketi veriyor. Showtime 102 seviyesine gelen bir Messi paketine sahip olacaksınız. Bulur ekrana koyarım ben şimdi bunu. Ben de yok şu an. Onu bulur ekrana yapıştırırım. Hatta PC kadromda var mı bilmiyorum. Bir bakmak istiyorum. PC kadroda o Messi'yi bulursam ne mutlu bana dostlar. Muhtemelen bulamayacağım. Silmiş olabilirim çünkü gına geldi artık Messi görmekten. Göstereceğim ilk şey arkadaşlar. Öncelikle mağaza kısmına geliyorsunuz. İşte coins'inizi çektiniz. Coins'iniz sizde kalıyor. Burada arkadaşlar eFootball puanları var. eFootball puanlarını nasıl harcarız bunları göstereceğim şimdi. Burada oyuncular var. Oyunculara tıklayacaksın. Oyuncularda görmüş olduğunuz gibi Eduardo Camavinga, Conor Gallagher gibi isimleri 5000 eFootball parasına satıyorlar. Öncelikle yapmamız gereken işlem arkadaşlar, bu oyun 3 platformda da mevcut. PlayStation, hatta Xbox konsol diyelim, genelleme yapalım. Şöyle iki parmağımı indireyim. Konsollar, PC'ler, mobil. Burada arkadaşlar eFootball puanlarını aynı Konami ID'ye bağlarsanız hesabı da buradaki eFootball puanları topluca oluyor. Yani atıyorum sen konsolda 500 ya da 1000 eFootball parası, ya eFootball parası diyorum. eFootball puanı aldıysan atıyorum aynı etkinlik PC'de de var. Toplam 2000. Yani aynı şeyde toplanıyor. Nasıl desem aynı yerde toplanıyor işte. İşte 1000 oradan 1000 oradan 2000. Ya kolay bir şekilde kasabilirsiniz. Mobilde geçerli. Burada arkadaşlar işte Camavinga, Gallagher ya da bazen Epic futbolcular geliyor. Epic futbolcu en son 2023'te gelmişti ama alabilirsiniz. İlk ücretsiz oyuncumuz bu ikisi olsun.
Daha sonra sevgili dostlar görevler kısmına geliyorsunuz. Burada maç bileti var. Maç biletini açıyorsunuz. Maç biletini açtıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi iki tane futbolcu var. İki tane daha doğrusu hesaplı ve premium paket mevcut maç biletinde. Yeni başlayanlar için dostlar bu yarı yarıya oluyor. Atıyorum hesaplı 400 ya. Yeni başlayanlar için 200 oluyor. Premium da 400'e düşüyor. Buradan 600 coins 600 coins'e daha doğru iki tane taş gibi oyuncu 100 seviyelik Maignan ve 100 seviyelik Manuel Akanji'ye sahip olabilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıca buralarda yıldız işte sözleşmeli yıldızlar var. 4-5 tane sözleşmeli yıldız. Ya 5 yıldızlı sözleşme diyelim. Bunları da ücretsiz bir şekilde ve premium ve hesaplı maç biletini açarsanız ayrıyeten eFootball paraları da hediye ediyor size sevgili dostlar. Şöyle göstermiş bulunmaktayım size. Aynen öyle. Sona kadar gidiyor. Mesela hesaplı olan arkadaşlar 75'e kadar, premium sonuna kadar gidiyor. Bunu da aklınızda bulunmuş olsun. Yaklaşık 600 coins'e, hatta şunu da hesaplayalım. İki tarafta da eFootball paraları veriyor. 40 eFootball buradan. Hemen 40, 80, 80, 120, 160, 50 de burada 210, 250, 300. Yani siz toplam 300 coins'e iki tane 100 seviyelik oyuncu almış oluyorsunuz sevgili dostlar. Bu da cepte. Daha sonra yapmamız gereken beceri artışı diye bir bölüm var. Beceri artışına girdikten sonra sevgili dostlar, burada başta hücum temelleri diye bir şey var. Savunma temelleri, ara pası öğrenme falan filan fistan. Burada arkadaşlar 99 seviyelik Trent Alexander-Arnold hediye ediyor sevgili Konami bize. Bitirici bir sağ bek. Yeni başlayanlar için iş yapabilecek bir oyuncu. Onun dışında burada 5 yıldızlı adayla sözleşme ve 4 yıldızlı adaylı sözleşme de cebinizde bulunuyor. 50 futbol parasından ziyade 100 futbol parası olması gerekiyor. 100 futbol parasına da sahip olabilirsiniz. Hızlı hızlı anlatıyorum. Aklınıza gelebilecek bütün ücretsiz oyuncuları, gelemeyecek daha doğrusu bütün ücretsiz oyuncuları almaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Hemen şöyle günlük girişlerden veriyor 50 coins. Atıyorum etkinlik kampanyalar falan oluyor. Burada işte 30 futbol parasına sahip olabiliyoruz dostlar. Onun dışında gol oldu etkinliği var. Gol oldu etkinliğine her gün giriş yaparak gol atarsanız 6, kaçırırsanız 4 kere ilerliyor. Onu söyleyeyim. Hemen şöyle göstereyim size.
Bence tutar. Tam 90'a çaktık. Güzel. Oyunun sesi umarım mikrofondan gelmiyordur. Çok kötü bir hissiyat olur. Kulaklık şu an PlayStation'a bağlı. Arkadan müzik dinliyorum. Kusura bakmayın. Müzik beni cidden rahatlatıyor. O yüzden çok özür diliyorum şimdiden. Burada mesela Didier Drogba aldık. Onu da sözleşmeden açabiliriz ama şimdi size çok çok güzel bir şey göstereceğim. Hani şimdi 3, 2 hatta 3-4 haftamız falan kaldı yeni oyuna. Bu gol oldu sıfırlanacağı için size hemen göstereyim. Gol oldu da ilk başta arkadaşlar size Frank Ribery veriyor. 100 seviye oluyor. Birazcık düşük kalıyor ama ilk başlayanlar için veli nimet bir kart olacağını düşünüyorum. Frank Ribery'nin. Burada arkadaşlar Daily Game Box'lar vesaire, yüze futbol paraları, güçlendirici jetonlar, rastgele güçlendirici işte falan filan fistan. Şimdi ben size göstermek istediğim çok önemli bir şey var. Mesela Daily Game Box'ta arkadaşlar içinde bir sürü oyuncu mevcut. Atıyorum. Sezon sonuna kadar bu oyunculardan bir tane, birer tane, birer tane açma hakkı veriyor ve hepsini açıyoruz. Ben gerekli bulduğumu çıkarttım zaten hepsini. Serginho'dur, pike yapan orta 102'ye kadar çıkıyor. İşte inelim aşağı. Elim çarptı, çok özür dilerim. David Beckham pas seviyesi çok yüksek. N'Golo Kante boyu kısa ama işlevi çok büyük. Haberiniz olsun. İşte bedava Big Time Epic kaleciniz yok ise bedava Big Time, Big Time diyorum. Epic Vitor Baia. Bu arada refleksleri iyi ama uzaktan gelen şutlar için birazcık tırt bir kaleci. Ama karşı karşıya da çok etkili. Onu söylemek istiyorum. Riqui Puig falan var. Ne bileyim Dani Carvajal. Burada işte hangisine tek atarsan senin işine yarar. Hepsini de alma hakkın mevcut. Ama dediğim gibi şu an 2026'ya hazırlık yaptığımız için sen 2026'dan itibaren de başlayabilirsin. Ha 3 haftamız var. 3 hafta içerisinde de arkadaşlar hemen göstereyim. 3 hafta içerisinde de bir tane Daily Game Box açma hakkı alabilirsin. Bunun da garantisini veriyorum sana. Umarım istediğin de buradan çıkar tekte. Orada ne çıkarsa ama senin karın için söylüyorum. Bedava Epic sonuçta, para vermiyorsun. Arkadaşlar şu an cebimizde ne kadar coins'imiz var? Hemen onu hesaplayalım. Maç biletinden 300 daha aldık. Maç biletine 300 verdik. Beceri artışından yaklaşık 100 coins aldık. Bu 100 coins'i de cebimize atıyoruz. 300 verdik. 1000'den 700, 800. Şu anlık 800 coins'imiz var. İşte yeni başlayanlara etkinlik falan veriyor. Etkinlikten de yaklaşık 400 coins kazanıyorsunuz. E-futbol parası yani. 400, 800, 1200 oldu. 1200 coins'iniz cebinizde şu an. 500 lirayla yapıyoruz bu kadroyu, haberiniz olsun. Buradaki e-futbol puanları biraz zaman ister ama dediğim gibi yeni başlayanlar hızlı hızlı kasabilir. Onun da garantisini veriyorum. Bu arada buradaki Eduardo Camavinga 100 seviye oluyor. Onun da bilgisini geçeyim size.
Onun dışında sevgili dostlar ne yapabiliriz? Aklıma gelen çok önemli bir şey var. Hemen onu da göstereceğim size. Maç kısmına geliyorsunuz. Maç kısmında sevgili dostlar etkinlikler bölümü var. Etkinlikler bölümünde PvP kısmında her hafta sizlere, yani pazartesiden perşembeye olan bölümde 100 coins hediye veriyor. 1200-1300 coinsimiz cepte arkadaşlar. Yani coins dediğim eFootball parası. Ve en önemlisi arkadaşlar, yapay zekaya karşı maçlar mevcut. Yapay zekaya karşı olan maçlarda tesadüfi anlaşmalar var. Club International Cup haftanın oyuncularından bir tane açma hakkı veriyor. Bu da haftalık potvi yani. Kısaca 2026 sezonunda göreceğiniz potviler. Haftanın oyuncularından bir tane açma hakkı klasiktir. Buradan arkadaşlar bunu aldığınız zaman nerede kullanıyorsunuz? Hemen onu da göstereyim sizlere. Sözleşmeye geliyorum. Sözleşmede özel oyuncu listesi var. Özel oyuncu listesinde de sevgili dostlar en sağda demeyelim de aynen. Burada Club International Cup var. Buradan bir tane açma hakkı sizlere Konami hediye ediyor. Buradan açtığınız zaman arkadaşlar yüksek seviye bir sürü oyuncu geliyor. Bu arada fena oyuncular değil bu pakettekiler. Bir Osman Dembele'nin bir tuhaf yani. GF gelip yaratıcı oyun kurucu mu gelmişti? Boşluk olan bir yaratıcı oyun kurucuymuş. Desire Doué de aynı şekilde geriye gelen forvet. Bir tuhaf bir paket yani. Değişik bir şey. Bu arada Cole Palmer efsane oynadı. Onu da biliyorsunuz. Estavio çok iyi. Ben PlayStation hesabıma çıkarttım. Acayip oynuyor. Buradan bir tane bedava ücretsiz açma hakkını kullanabilirsiniz. Onun dışında 3 tane daha açıp ne gelecek onu da görebilirsiniz. Ama maksimum 4 tane açma hakkı veriyor. 11 oyuncudan 4 tane açma hakkından en iyilerini çıkartabilirsiniz sevgili dostlar. Atıyorum 3 tane daha kullandın. 1300 ya. Coins'in 1000'e düştü. Yeni başlangıç için mükemmel bir para bu şu an. Şimdi gelelim adaylı sözleşme. 5 yıldızlı adaylı sözleşmeyi nerede kullanacağız? Burada arkadaşlar 30. yıl işte elitleri falan var. Burada sevgili dostlar ihtiyacınız ne varsa alabilirsiniz. Mario Jimenez defans özellikleri çok iyi. 99 seviyesine kadar çıkıyor. 5 yıldızlı adaylı sözleşmeyle alabilirsiniz. Atıyorum Joao Paulinho yani yoksa defans orta saha bölgesine oyuncun ön libero olması lazım. Yok ediciymiş. Stoper de oynatabilirsin bu arada. Joshua Kimmich, orkestra şefi Joshua Kimmich alabilirsin. Sağ bek oynuyor, G oynuyor, Dos oynuyor. Yani stoperini ve sağ kanadında yakabilirsiniz sevgili dostlar. Ücretsiz bir şekilde dediğim gibi kadro kuruyoruz ve bu kadroyu sizlere sunuyorum.
Ve etkinlikler yaparak da bu şekilde gelen ödülleri kazanabilirsiniz. Bu pakette görmüş olduğunuz gibi Big Time, eski Big Time'lar, 2023'ten kalma Big Time'larda çıkartabilir veya bak arkasında renkli paketler var. Bu arada bu Manuel Akanji arkadaşlar, fark etmişsinizdir muhtemelen. Mağazada var. İşte maç biletindeki Akanji. Haber edeyim şimdiden. Bak onu da iyi ki yaptım ben bu arada. Güzel. Güzel. Ha, atıyorum. Bir dakika. Atmayayım artık, yeter. Atmayayım. Geri gelme lan sen de artık. Bir tane tuş hafif basıyorum, direkt geri geliyor ya. Şimdi. Bu ayın 24'üne kadar bunlardan bu paket var. Arkasında 15 tane de epik oyuncu var ama Kaka'yı açıkladılar. Bir tane bedava Konami bizlere epik bir kart hediye ediyor. Ve bu da garanti oldu. 15 tane oyuncudan bir tanesini alabileceğiz. Dediğim gibi para fazla harcamadan 1000 liraya size kadro kuruyoruz. Açabileceğiz sevgili dostlar. Onun dışında başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Dediğim gibi Didier Drogba. Hani buradan da belki tek atabilirsiniz. Ben birkaç gün sonra falan açtım bunu. Tek attım. Bir şey de çıktı yok zaten. Al işte gene bu çıktı. Yani iteliyor bunu, affedersin. Isaac'i, Alexander Isak, ama yine senin için iyidir. Senin için iyidir sevgili dostum. Onun dışında 1300 coins'inden 1000 tane coins'in kaldı. Aynen 1000 coins'e de ne yapabilirsin? 1000 coins'in 500 coins'ine arkadaşlar burada teknik adamlar var. Buradaki teknik adamlardan bir tanesini senin oyun stiline göre, oyun tarzına göre de satın alabilirsin. Ben Roberto Martinez aldım PlayStation hesabıma. Uzun top kontra oynuyor ve açıkçası 80. Top kontrolüne artı bir güçlendirme, agresifliğe de artı bir güçlendirme veriyor. Top kontrolü arkadaşlar futbolcunun orta saha, daha doğrusu orta saha forvetlerde iş yapar. Agresiflik ise defansif futbolcularda. Yani o kadar şey veriyor ki, dengeli güçlendirici veriyor ki aslında oyuncuların çoğunun seviyesini arttırmasa bile sen onu hissedebiliyorsun. Yani fena değil Roberto Martinez, kullanabilirsiniz. Sevgili dostlar, Okan Buruk var. Açıkta oynuyorsan alabilirsin. Burada 500 coins'te Patrick Kluivert, uzun topa da Franz Beckenbauer var. Uzun top fazla oynamanızı tavsiye etmem. Orta sahalar devre dışı kalıyor. Hani 11 kişi oynayacaksın, gideceksin 10 tane defans falan yapıp bir tane forvet koyman lazım ki iş yapabilir. Neyse. 500 coins'imize sevgili dostlar teknik direktör aldık. Kaldı 500 coins. Buradan ise Fernando Torres paketi 500 coins'te ama Fernando Torres ilk geldiği zaman iyiydi. Şu an berbat bir kart. 102 seviyesine kadar çıkıyor. Ha, ben Fernando Torres hayranıyım. Ben fanıyım, cartım, cürtüm dersen alıp kullanabilirsin. 500 coins'ini ama burada harcamana tavsiye etmiyorum.
Teknik direktörümüz de okey sevgili dostlar. Teknik direktörümüz de okey. Buradan sözleşmeye tekrar geliyoruz. Size çok güzel bir bilgi vereceğim dostlar. Standart oyuncu listesine geldiğimiz zaman burada bizleri bir paket karşılıyor. Dostlar, Vinicius Junior GP'li kartı 100 seviye oluyor. Tavsiye ederim. Fena değil. Verimli kanatı forvette oynatırsanız iş yapıyor. Onun dışında Jude Bellingham 100 oluyor. Bak bu bilgileri sana kimse vermez, haberin olsun. Bu ikisini alabilirsiniz. Defansif orta saham yok dersen ön libero kart Rodri 99 olması gerekiyor. 100 bile olabilir. Bakmadım bak Rodri'ye. Rodri'ye bakmadım. Ama 100 ise çok iş yapar. Size bu tavsiyeyi verdim ve bu son tavsiyem mi? Göreceğiz. Göreceğiz. Neyse dostlar, bu son tavsiyemmiş. 500 coinsiniz cebinizde kaldı. Eğer Torres paketini almak istemiyorsanız alanlar için maalesef 1000 TL'ye bu kadar bir hesap kurulabilir. Şimdi sizlere ücretsiz bir şekilde, yani ücretsiz oyunculardan aldığım ücretsiz oyuncuları kadromda dizip sizlere bir ücretsiz hesap göstermek istiyorum. Şöyle hemen takımı oyun plan listesi diyeyim ve oyun plan listesinden dostlar bir bakalım ücretsiz bir kadro nasıl oluyormuş. Hemen onu göstermek istiyorum. Bu Neymar ücretsizdi. Hemen şu parayla satın aldıklarımı bir piyasadan kaldırayım. Evet dostlar, ücretsiz bir şekilde kurabileceğimiz, yani 5 kuruş para harcamadan, yani bu kadroyu Konami sizlere ücretsiz sağlıyor, haberiniz olsun. Yedekler de dahil. Ha, fantazi olsun diye ben şöyle yapayım. Bu arada hepsi özel basım. Hepsini özel bastım. Haberiniz olsun. Bunların hepsi özel basım kartlar. Seviyeleri çoğunun bazen yüksek. Ücretsiz bir şekilde böyle bir kadro kurabiliyorsunuz. Ben size göstermek istedim. Bu kadroya 5 kuruş para vermedim. 5 kuruş para vermediğim bir kadrodur. Oyundaki en iyi bedava kartlardan bir tanesi de şu abidir. Bu abiyi de geçen sene verdi Konami. Muhtemelen yanlışlıkla verdi. Bu da 101 oluyor. Yani bu 101 kart. Yani 99 değil, özel basım. Özellikler bu şekilde. Yani bedava bir kart göre mükemmel. Dostlar, bir isteğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hangi içeriği çekeyim vesaire vesaire vesaire.
Benden bugünlük bu kadar. Umarım işinize bu video yaramıştır. Umarım sağlığınız da yerindedir. Fazla para yatırmadan oyuna başlayabilir. Daha iyi yerlere gelebilirsiniz. Dostlar, kendinize çok iyi bakın. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Niye böyle hafif ağır bir konuşma yaptım bilmiyorum ama hava da şu an çok kapalı. Onun etkisi de olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay.